Herkese hayırlı günler sevgili takipçilerim. Yine harika bir kumaşımız var sırada. Onun küçük bir tanıtım videosunu paylaşmak istedim sizlerle. Yine muhteşem bir oduncu gömleği kumaşı, orijinal bir oduncu gömleği kumaşı, ekose desenli yünlü. Dokusu çok güzel, böyle etli bir dokuda. Artık biliyorsunuz yavaş yavaş yani Antalya sıcak olmasına rağmen Türkiye'nin çoğu yerinde artık sonbahara, kışa doğru yavaş yavaş giriyoruz. Havalar da soğumaya başladı. Kış aylarında yine ilkbaharda, sonbaharda, kış aylarında kullanmak için oduncu gömleklerden çok şık ve güzel harika oduncu gömleği dikebilirsiniz. Yine ceket tarzı ürünler çalışabilirsiniz. İsterseniz böyle farklı farklı ürün çalışmalarında bulunabilirsiniz. Yünlü bir kumaştır. Dilerseniz kışlık pantolon, etek, ceket takım olarak çalışabilirsiniz. Üçü astarlı. Dilerseniz pantolon olarak kullanabilirsiniz. Yine böyle hemen omzunuza almalık pançolar, şallar yapabilirsiniz. Ve dilerseniz yine dikeceğiniz harika kabanların, ceketlerin, yeleklerin içine astar olarak kullanabilirsiniz. Ve kumaşımız çiftendir. İsterseniz örtü olarak kullanabilirsiniz. Kanepe örtüsü yapabilirsiniz. Yani oduncu gömleği kumaşları çok farklı amaçlarla kullanılır. Siz nasıl tercih ederseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Aynı kumaştan benim de çok şık bir gömleğim var. Ve kış aylarında gerçekten çok sıcak tutuyor. Eylül Kumaş'ın Antalya'da Muratpaşa'daki birinci mağazasında satışa sunulmuştur. Muhteşem ürünler çalışabilirsiniz. Fiyat olarak da yine piyasanın çok çok altında satışa sunulmuştur. Dilerseniz toplu alımlar yapabilirsiniz. Dilerseniz metre metrede kestirebilirsiniz. Hem toptan mağazamızda hem de perakende satış bulunmaktadır. Şimdiden güzel günlerde kullanmanız dileğiyle hayırlı günler diliyorum sevgili takipçilerim. Hepinizi tek tek Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın.